İyi de çekiyor. Çeken şey var herhalde bir kilo bir şey. Tenekleri de topladık hiç. Hiç olmazsa.
Çıkartırız. Gireyim suya.
Ama senin boyunlar iş yapacak bak ha. Dur dur.
Tut, tut sen bunu. Tut sen, ben gireyim alayım.
Gerek o çıktı. Dur. Zıpla. Ha şunu. Vay sapsarı ya. Vallahi senin boyunlar iş yapacak canım. Bak şöyle. Çek ama. Ana ötüyor ötüyor.
<laughs> Yapıyor ağzındaki.
Ama bak senin boyuyla iş yapacak ha.
Aynen, aynen.
Sapsarı ya bak. Vay maşallah vay. Ey aslanım nasıl? Duruşa baksana bir kere duruşa.
Canavar, canavar.
Görüntüye bak görüntüye. Hadi bakayım yavrum. Hadi kalk. Aha! Yürü be! Hey maşallah hey. Gider ayak bir tane daha. İyi oldu be.
Aynen. Kaç? 20 taneyi buldu herhalde.
Maşallah var.
Maşallah var.
Geçmediysek iyidir bu hafta. Şansımıza limit altlarını hepsi aldık.
Limit üstü altı mı kaldı?
Ne yapalım? Yeter gene limit üstleri. Bu haftada sona erdi.
Akşam rakın içinde yüzdürecek birkaç tane yeter bize.
Yeter. Yeter. O kadar, o kadar olsun.
Gerisine gerek yok.
Şimdi bu kış günde üşümenin bedeli de vardır yani.
Tabii canım.
Olmazsa olamaz.
Getir şu boyluyu da çekelim.
Sen imalata devam. Montaja da bak.
Sarılmış gerçi şöyle.
Ha. Yani gördüğün gibi aynı şekilde sana biraz daha şeyini kısa tut, ince tut onu. Olacak fıstık gibi. Tamam. Bu haftalık bu kadar.